Evet arkadaşlar, herkese Motosiklet Vizyonu'ndan merhabalar. Bugün Yiğit Motor'dayız. Son zamanların revaçta olan motosiklet hacmi yüz yirmi beş cc grubunda Yuki X Way ile beraberiz. Motosiklet çok farklı özellikleri var. Birazdan size, e, olabildiğince saymaya çalışacağım. Bugün Yiğit Motor'a bir uğradık, e, selam verdik. Çok güzel farklı bir motor gördük. Daha sitesinde bile sadece görselleri var. Teknik bilgileri daha yok ama yakın zamanda piyasaya çıkacak. Sizlere olabildiğince detay vermeye çalışacağım. Devamında ise sürüşe çıkacağım. Şöyle etrafında bir döneyim, detaylarını göstereyim. Motosiklet Nardo gri artı bir de şöyle, açıkçası ben bu rengi daha çok beğendim. Simli petrol mavisi renginde de, e, diğer bir modeli var arkadaşlar. Motosikletimiz yüz yirmi beş cc hacminde sıvı soğutmalı bir motosiklet. dört zamanlı, e, tek silindirli, e, bir blok var üzerinde. E, dediğim gibi beygir bilgileri şu anda, e, siz bunu izlediğinizde belki, e, sitesinde yayınlanmış olur. Kitapçığında da, e, bakımı vesairesi yazıyor. Beygir bilgilerini dediğim gibi siz izlediğinizde yayınlanmış olursa, e, sabit yoruma bırakmış olurum. Olabildiğince etrafında döndükten sonra sizlere bir şeyler anlatmaya çalışacağım. Detaylara girmeye çalışacağım. Motosikletin öncelikle, e, bir göstergesini sizlere göstermek istiyorum. Şöyle çok güzel bir anahtarımız var. Cebimize bunu koyuyoruz. Motoru uyandırıyoruz. Devamında bir kere sağa çeviriyoruz. Ekran bizi selamlıyor. Şimdi ekranda, e, neler var? Bayağı bir şey var arkadaşlar. Sizlere hızlıca göstermek istiyorum. Sol tarafta akü voltaj ışığımız. Burada benzin göstergemiz, motor ikaz ışığımız. Burada devir saatimiz, hız göstergemiz, A B S uyarı ışığımız, e, T C S ışığımız. Dikkat edin, yüz yirmi beş C C'lik bir motor diyoruz. Ama motosiklette traction kontrol var. E, sol üstte saat, e, motor sıcaklığımız var. Bu F moduyla S modunu birazdan, e, bakacağım. Bu sürüş modu mu diye baktım. Ancak burada bir modlar arası geçiş yok. Bunu sürüşte olabildiğince sizler için keşfetmeye çalışacağım arkadaşlar. Hemen, e, geldiğim zaman şunu bir kapatalım. Seat tuşuna bastığımız zaman arkadaşlar bizi yaylı bir sele altı karşılıyor. Şimdi sele altını arkadaşlar sizler için heh, sele iki kademeli açılıyor ayrıca. bir ve iki. İkinci kademe açılması bence güzel. Şimdi bu X X L Sway marka bir kask. İçine alıyor. Ee, ancak şurasının tıraşlı olmaması sebebiyle, e, X X L kaskı, e, tam olarak almıyor arkadaşlar. Anca buna yarım kask falan sığdırırsınız. Ama genel olarak sele altı birçok şeyinizi rahat bir şekilde alacaktır. Yine sele altımızda avadanlık setimiz bizi karşılıyor. Hemen selemizi kapatalım.
Sele demişken yumuşaklığına bakıyorum. Sele yumuşaklığı garip bir şekilde e, genelde bu A D V scooter falan dediğimizde biraz serte yakın olur ama ben bunun selesini aşırı yumuşak buldum. Sanki jel sel gibi. E, öyle sanıyorum ki sürüşte hiçbir şekilde bir yerimi ağrıtmayacak. Yine seleden devam edecek olursak sele yüksekliği yetmiş yedi santim arkadaşlar. Şöyle bir üstüne oturayım sizler için. Ayaklarımı değip değmediğini görün. Motosiklet küçük, yani kompakt bir tasarıma sahip. Şöyle üzerine oturduğum zaman yani yetmiş yedi santim değil de sanki daha böyle yetmiş iki yetmiş üç gibi. Çok güzel yapılmış. Bunda belki selenin önünü tıraşlamış olmalarının, e, faydası olur. Gayet ayaklarımla dengede tutabiliyorum. Motosikletin ağırlık dengesi gayet yerli yerinde. Şimdi bunda şöyle bir şey var. Bunu motoru uyandırdığım zaman şu kısmı Taha'dan rica edeceğim. Bir detaylı girerse. Bunu nerede görmeye alışkınız arkadaşlar? Silence'ın motosikletlerinde değil mi? Şu bence gece görsel olarak çok güzel, e, bir estetik olarak görüntü sağlayacaktır. Hazır aşağıda kalmışken Taha'ya bir marş veriyorum. Sessiz oluyorum, siz dinleyeceksiniz. Şu anda bayideyiz, kapalı alandayız. Çok fazla egzoza boğmak istemiyorum burayı. Gördüğünüz gibi motosiklette marş motoru yok ve start stop var. Start stop'umuzu aktif edebildiğimiz tuşlarımız var. Hazır tuşlar demişken ön konsoldan devam edelim. Ee, motoru görüyorsunuz, tuş takımının aydınlatması var. Gayet hoş. Şöyle yaptığımda daha net çıkacaktır diye düşünüyorum. Start stop dörtlü ışığımız buradan. Marş motorumuz buradan. Burada kornamız. Sinyaller sol solda, sağ sağda güzel. Uzun kısamızı buradan ayarlayabiliyoruz. Artı selektörümüzü birazdan aydınlatmaları gösterdiğimde daha detaylı göreceksiniz. Buradan ayarlayabiliyoruz. Yine, e, ön kısımda benim scooterlarda çok sevdiğim, e, el freni var arkadaşlar. Bastığınız zaman bayır aşağı telefonunuz çaldı, bir şey oldu. Hemen bunu böyle orta ayakta yapıp devam edebiliyorsunuz. Şimdi ekranı, e, sol kütükten ayarlayabiliyorsunuz. Öyle ki yani yolda giderken buraya eğileyim de basayım da gibi, e, elinizi gidondan kaldırmadan, güvenliğinizi tehlikeye atmadan, e, ekrandaki bilgileriniz arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Set tuşuna basılı tuttuğumda arkadaşlar setup, ayarlar, işte dilimiz vesairemiz, T C S'yi açıp kapayabildiğimiz şeylerimiz var. MyMoto uygulaması, e, ekran yansıtmamız, e, yapılabiliyor. Şimdi arkadaşlar, e, ekranda gördüğünüz üzere Q R kod var. Ekran yansıtmamızı yapabiliyoruz. E, bayinin sahibi Lütfi Bey'den, e, yardım istedik. Bizlere, sizler için gösterecek. Kamerayı okuttuğumuz zaman Carbit uygulamasını telefon hemen tanıyor.
Hemen yüklemesine başladı. Evet, kısa sürede hemen açıldı. Burada sözleşmeyi kabul etmeniz lazım. Burada navigasyon ve müziğinizi. Mesela bir navigasyon, evet, bağlantı. Şimdi uygulamayı açtığınızda navigasyon kısmını seçiyorsunuz. Burada Apple veya Google hangisiyle oturum açayım diye size soruyor. Bağlantınızı yaptığınız zaman şu anda görüyorsunuz televizyonu, e, telefonun navigasyonu, e, motosikletin ekranında anlık olarak yansıyor arkadaşlar. Buradan telefonu cebinize koyduğunuz zaman ekranınızı gayet navigasyon şeklinde kullanabilirsiniz. Görüyorsunuz anlık olarak eşleşti. Mesela şu anda bir yer yazacak Lütfi Bey. Gördünüz mü? Bakırköy yazdı. Anında eşleştirip bizi götürmeye hazır bir şekilde geldi. Yine aynı zamanda navigasyon açıkken bilgilerinizi buradan da kontrol edebiliyorsunuz. Kilometrenizi, işte sıcaklığınızı, benzininizi buradan görebiliyorsunuz. Yayın başlat dediğimizde birebir ekranımızı oraya verecek.
Evet.
Gördüğünüz gibi yani bunu bir nevi tablet gibi de kullanabiliriz.
Şu an kameracım arıyor. Direkt ekrandan görebiliyorsunuz. Bunu reddettim. Tekrar buraya geldim. Buradaki bütün uygulamalarım görünüyor. Bütün özelliğim burada bu arada. Ee, tekrar bu ekran yansıtma haricinde buraya girdiğiniz zaman, navigasyona tıkladığınız zaman navigasyon tekrar açılıyor. Telefonu direkt e, motorun ekranını kullanabiliyorsunuz yani. Motorun ekranını telefonla kullanabiliyorsunuz.
Çok başarılı.
Aynen öyle.
Ekstra bir telefon tutucuydu vesaireydi uğraşmadan.
Kullanmanıza gerek yok yani. Telefonunuz cebinizde veya e, motorun e, konulaklı bir yerlerinde durabilir yani.
Yani bunda bir yüz yirmi beş C C özelinde T C S olması, ön arka A B S olması, ekran yansıtma olması, e, sol kısmında şarj aletinde çift çıkış olması, e, gayet, e, kullanıcıyı öyle sanıyorum ki cezbedecektir. E, Lütfi Bey'e çok teşekkür ediyoruz bize ekran yansıtma konusunda yardımcı olduğu için. Şimdi arkadaşlar hemen yine bunda da mandallı şöyle göstereyim. E, ön camımız var. Şu anda yatık moda getirdi Taha. Bence yükseltelim. Ben sürüşte uzun isterim. Tabii ki bu sürüşte ne kadar yüksek olur. Şöyle yandan bir gösterirsem size. Bu camın kısa olma sebebi biliyorsunuz. Hani tabii çok ormana dağ taşa giremezsiniz ancak ayakta kullanırsanız falan, e, çenenizin altına cam vurmasın diye yapılmış bir sistem arkadaşlar. Devam edecek olursak bakın şu alttaki görüyor musunuz? Motor bloğunda sağda var. Aynı zamanda solda da var. Bence görsel olarak çok, e, klas durmuş. Yine bu, e, karbon fiber görünümlü detayları vesaireleri çok hoş olmuş. E, stoplarımıza bakalım. Stoplarımız L E D. Önde Taha'dan bir selektör rica edeceğim.
Gayet şimşek etkisi yaratıyor. Dörtlü de rica edelim. Dörtlerimiz de L E D. Komple L E D motosikletimiz aydınlatmaları. Şu ön kısımda az önce bunu daha keşfetti. Ee, büyük ihtimal yurt dışı sürümünde kameralı versiyonunda, e, kamera var burada. Biz de burası tabii ki, e, daha fiyat performans odaklı gelsin diye burası, e, böyle gelmiş arkadaşlar. Ee, başka sizlere ne anlatabilirim? Eğilmişken yine amortisörlerimizi göstereyim. Önde teleskopik, e, amortisörlerimiz var. Öndeki lastik çaplarımız ise yüz on seksen on dört, arkada yüz otuz yetmiş on üç C S T marka, e, lastiklerle geliyor. Ön arka A B S ve T C S olduğunu tekrardan belirtmek istiyorum. Yine sıvı soğutmalı radyatörümüz burada. Biz bu radyatörü nereden biliyoruz? P C X'ten, M X'ten. Arkada rezervuarlı amortisörlerimiz gayet, e, öyle sanıyorum ki kapanma aralıkları bayağı yüksek arkadaşlar, görüyor musunuz? Buraya bir artçı alsanız bile kolay kolay, e, vuruntu yapmaz. Şimdi Yuki X Way'den, e, arkadaşlar sizlere, e, hızlıca bunları verebildim. E, bir daha bir döneyim. He, sol tarafta yine şurada aklımdayken hemen söyleyeyim. E, şurada arkadaşlar bir şarj soketimiz var. Şarj düzeltiyorum, şarj değil. Bir tane U S B, bir tane Type-C çıkışlı çift, e, şarj çıkışımız var. Böyle kapaklı, yine kar, çamur, toz, toprak girmesin diye yapılmış. Ön gözlerimize bakacak olursak şimdi size sağdaki ve soldaki saklama gözlerini göstermek istiyorum arkadaşlar. Sağ tarafta yine kapaklı bir gözümüz var. Elimi soktuğumda, yani elim şu anda dibe kadar dayandı. Buraya sigaranızı, ruhsatınızı koyarsınız. İçlerinde, e, U S B, çakmaklık veya Type-C girişleri yok. Sol tarafa da gelecek olursak arkadaşlar yine, e, kapaklı bir alanımız var. Burada da yine sağ taraftakinden daha geniş olmayan sağlı sollu, yani bir yine sigara, ruhsat, bir de belki de bez koyarsınız. Çok derin olmayan sağlı sollu. Ama şu güzel ki, e, kapaklı bir gözümüz var. Ancak bu kontağa bağlı değil. Motosiklet kapalı iken dahi arkadaşlar açılabilir. Dolayısıyla burada değerli eşyalarınızı tutmanızı önermem. Gidon kısmında ise, e, gördüğünüz gibi daha yakın girerse, e, şu kontrol tuşları falan hissiyatı fena değil. Yine çıplak gidonla gelmesi, e, güzel. Telefon tutucu vesaire koyarsınız ama az önce size gösterdiğim o ekran yansıtmadan dolayı ne kadar ihtiyaç duyarsınız, e, onu bilmiyorum. Motosiklette arka çanta demirimiz yine fabrikasyon geliyor. Bu da tabii ki bizler için bir, e, artı arkadaşlar. Gayet artçı tutamağıyla falan sağlam, yerli yerinde bir arka çanta demirimiz var. Şimdilik bizim motordan anlatacaklarımız bu kadardı. Ben sizden bir müsaade istiyorum arkadaşlar. Ee, ben bir kask kamerama geçeyim. Yuki X Way'den sürüşte bakalım, e, bize vaat ettiklerinin ne kadarını verecek. Sizler için, e, test etmeye çalışacağız. Kask kamerasından görüşmek üzere. Şimdi motorumuzun üstüne bindik arkadaşlar. Bir aynalarımızı ayarlayalım. Bir, iki kere çeviriyoruz. Anahtar burada asılı. Normalde cebinizde durabilir.
Basıyorsunuz ve görüyorsunuz değil mi? Hiçbir şekilde marş motor sesi duymadınız. Traction kontrolü, ekran yansıtması vesairesiyle e, bayağı dolu bir yüz yirmi beşlik. Şimdi bir sürüşe çıkacağız. Bakalım motosiklet bizlere neler vaat edecek. Şöyle bir vizörümüzü kapatalım. Motosikleti şurada bir ağırlık dengesine bakalım. Gayet güzel. Şöyle bir trafikte bakıyorum. Aa, az önce gösterdim gerçi ama ayaklarım gayet rahat bir şekilde yere değiyor ve öyle sanıyorum ki bu motor e, yüz yirmi kilo falandır. Yani öyle çok da aman aman bir ağırlığı yok. Tork ve beygir değerleri arkadaşlar e, şu anda söylediğim gibi sitesinde bile sadece motosikletin görseli var. Bize bayide Lütfü Bey sağ olsun, bakın hani böyle bir motor geldi. Test etmek isterseniz e, benzin koyarız, akü bağlarız dedi. E, biz de tabii ki dedik hay hay, ama size teknik veri veremiyorum. Ancak e, trafikte bir hissiyat olarak sizlere e, anlatmaya çalışacağım. Arkamız dolu mu? Biz şöyle bir gidon turu da güzelmiş ha. Biz şuradan geçelim ya. Bizim geçebilecek miyiz? Vallahi geçtik. Güzel. Aynaları tam ayarladığınız zaman e, başarılı bir şekilde gösteriyor. Yani ekstra bir ayna, kör nokta aynası falan takmanıza çok e, ihtiyaç duymazsınız diye düşünüyorum. Şimdi bayır yukarı, agresif bir kalkış. Güzel, sıfır elli sıfır altmış A B S devreye zamanında girdi. Ama bir lastik bütçesi ayırmanız gerekir arkadaşlar. Bunu size söyleyeyim. Bunların gideceği yok. Biz şöyle soldan bir dönelim. Eyvallah.
Şimdi bayır aşağı gidiyoruz farkındaysanız. Hani ben hep el freni var, çok güzel, çok kullanışlı falan deyip duruyorum ya. Şimdi yoldasınız. Özellikle kuryesiniz. Navigasyon arıyorsunuz. İşte bir telefon cevaplamanız lazım. Şimdi ben burada durduğum zaman arkadaşlar bakın. Motor aşağı gidiyor. Ben ayağımla çok karşı koyamıyorum. Her ne kadar ayağımı koysam da sürükleniyorum. Bir elimle bunu mu sıkacağım? Bir elimle telefonla mı uğraşacağım? Ama bunu böyle yaptığımız zaman gördünüz mü? Motor şu anda bak. Yani ayağımla ileri gitmeye çalışıyorum. Gitmiyor. Bu müthiş bir şey. Bu arada aynı zamanda start stop da devreye girdi. Bayır aşağı özellikle arkanızda yük olur. Trend yolcusunuzdur. Yükünüz yüksektir, ağırdır. Bu el freni arkadaşlar trafikte hayat kurtarır. Hemen şöyle basıyorsunuz, tık atıyor. Sonra yolunuza devam ediyorsunuz. Güzel. Aralar, aralardan böyle geçerken ara hızlanmaları keyifli. Bakın tümsekten şimdi hop güzel geçti. Yani amortisörün kapanma e, çalışma alanı güzel. Vurmuyor, vuruntu yapmıyor. Yani böyle Avrupa yakası olsun, Anadolu yakası olsun. Arabaların görüyorsunuz. yüz metre ileriye yarım saatte gittiği lanet bir trafikte yani artık şu skuterların, motosikletlerin trafiğin çözümünün bunlarda olduğunu görmek e, bence çok zor değil. B ehliyetle beraber her yerde bu motosikletleri çokça göreceğimizi düşünüyorum. Tabii ki iyi eğitim alınması kaydıyla. Şöyle. Bayağı şehir içinde başarılı ya. Bir fren testi yapacağım. Ön A B S devreye girdi. T C S devreye sokamadım. Yani hani yüz yirmi beş C C. Dur bakayım. Şu an T C S açık. Ha evet. T C S çalıştı. Çalışıyormuş. <laughs> Velhasıl videomuzun artık yavaştan sonuna geliyoruz. Muhteşem akşam trafiğinden, İstanbul'dan Yuki X-Way ile beraberdik. Sizlere anlatmaya çalıştık. Bizden bu akşamlık bu kadar. Videoyu kapatmadan önce kanalımıza abone olmanızı, videoya like atmanızı rica ediyorum. Ee, belki unutan arkadaşlarım vardır diye söylüyorum. Ee, benim unuttuklarım varsa sizler ekleyin lütfen. Sizler motor hakkında ne düşünüyorsunuz? Ee, sizce satar mı? Nasıl bir motor olur? Piyasada kendine yer açar mı? T C S, A B S, ekran yansıtması gibi özellikleriyle. Ee, yorumlarda buluşalım. Sizleri bekliyor olacağım. Buradan sağa dönülmez ki. İleriden soldan döneceğiz. Diyorum ve videoyu daha da fazla uzatmadan kapatıyorum. Herkese motosiklet vizyonundan hayırlı akşamlar. Görüşmek üzere arkadaşlar.